Merhaba. Bugün sizlere sanatçılarda vergi istisnası uygulamasından bahsedeceğim. Sanatçıların faaliyetleri sermayeden ziyade şahsi mesaiye, ilmi veya mesleki bilgiye dayandığı için serbest meslek faaliyeti, kazançları ise serbest meslek kazancıdır. Genel olarak serbest meslek erbabı defter tutar, makbuz düzenler, gelir vergisi ve katma değer vergisi beyannamesi verir. Evet, vardır. Sanatçıların elde ettiği kazançlarla ilgili Gelir Vergisi Kanunu'nun 18. maddesinde gelir vergisi istisnası vardır. Müellif yani yazarlar, tercüman, heykeltıraş, hattat, ressam, bestekar, bilgisayar programcısı ve mucitler istisnadan yararlanır. Saydıklarımızın kanuni mirasçıları da kapsama dahildir. Şiir, roman, makale, bilgisayar yazılımı, fotoğraf, film, senaryo ve patent gibi eserler istisnadan yararlanır. Öncelikle eserlerin gazete, dergi, internet, televizyon ve video gibi mecralarda yayımlanmasından elde edilen kazançlar istisnadır. Kitap, CD, resim, heykel ve nota halindeki eserler ile patentlerin satılması da istisnaya dahildir. Eserler üzerindeki hakların devredilmesi veya kiralanması karşılığında elde edilen gelir de istisnadır. Ayrıca eserlerin basılması, temsili, icrası ve gösterilmesi karşılığında elde edilen gelirler için de istisna uygulanır. İstisna için 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu hükümlerine göre kayıt ve tescili zorunlu olan eserlerin kayıt ve tescil ettirilmesi şarttır. Diğer eserlerde kayıt ve tescil şartı aranmaz. Örneğin sinema ve müzik eserlerinde kayıt ve tescil zorunlu, edebi eserlerde zorunlu değildir. İstisna kapsamında elde edilen hasılattan bu faaliyetlerle ilgili giderler indirilir. 2022 yılı için 880.000 TL'yi aşmayan kazançlar gelir vergisinden müstesnadır. Bu kazançlar için yıllık gelir vergisi beyannamesi verilmez. Diğer gelirler dolayısıyla beyanname verilmesi halinde bu kazançlar beyannameye dahil edilmez. Elde edilen kazanç toplamının 880.000 TL'yi aşması halinde kazançların tamamı yıllık gelir vergisi beyannamesi ile beyan edilir. Yıllık beyanname verilirse serbest meslek erbabının indirebileceği tüm giderler indirilir. Bunun için giderlere ilişkin belge gerekir.
İstisna uygulaması sanatçıların hiç vergilendirilmemesi anlamına gelmez. Sanatçıların bu kapsamdaki işlerine ilişkin aldığı ödemeler üzerinden tevkifat yapmak zorunda olanlarca %17 oranında stopaj yapılır. Serbest meslek kazancının devamlı veya ara sıra yapılmasının stopaj uygulamasında önemi yoktur. Sanatçıların yıllık beyanname vermesi durumunda hesaplanan gelir vergisinden kesilen vergiler mahsup edilir. Fazla vergi ödenmişse iade alınabilir. Öte yandan istisnadan yararlanan sanatçıların stopaj yapma yükümlülüğü yoktur. 880.000 TL'nin aşılıp aşılmadığı takvim yılı sonu itibarıyla her yıl için ayrı ayrı değerlendirilir. Örneğin 2022 yılında sınırı aştığı için istisnadan yararlanamayan bir sanatçı 2023 yılında şartları sağlarsa istisnadan yararlanabilir. Sadece kanunun 18. maddesinde belirtilen türden faaliyetlerde bulunan ve eserlerini yalnızca kanunun 94. maddesinde belirtilen kişi ve kurumlara teslim eden sanatçılar defter tutmak ve belge düzenlemek zorunda değildir. 18. maddede belirtilen türden faaliyetlerinin yanı sıra başkaca faaliyetleri nedeniyle serbest meslek kazancı mükellefiyette bulunanların defter tutma ve belge düzenleme zorunluluğu vardır. İstisnaya konu teslim ve hizmetleri sadece kanunun 94. maddesinde belirtilen kişi ve kurumlara yapanların hesaplayacağı KDV bu kişi ve kurumlar tarafından sorumlu sıfatıyla beyan edilir. Bunun için KDV mükellefiyetinin sadece kanunun 18. maddesi kapsamına giren işlemlerden ibaret olması ve işlemlerin tamamının aynı kanunun 94. maddesine sayılan kişi ve kurumlara yapılması şarttır. İşlemlerine ait verginin beyan ve ödeme mükellefiyeti sorumlular tarafından yerine getirilen serbest meslek mensupları ayrıca KDV beyannamesi vermezler.